Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranabilir? Arkadaşlar, çatı özelliği sadece yüklemi eylem olan cümlelerde aranabilir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen kadının kendi ayakları üzerinde durabilmesidir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu cümlenin yükleminin son sözcüğünde geçen mame eki isim fiil ekidir ve durabilmek fiilini isim fiile yani fiilimsiye dönüştürmüştür. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi bir fiil olmadığı için bu cümlede çatı özelliği aranmaz. İkinci cümlede geçen kuruludur sözcüğü yüklem görevindedir. Bu sözcük arkadaşlar kurmaktan kurulmak, kurulmaktan da kurulu olmuştur. Yani bu sözcüğün en son hali bir isimdir. Dolayısıyla bu sözcüğün yüklem olduğu bu cümlede de çatı özelliği aranmaz. Üçüncü cümledeki oldukça yeni ve zorludur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü bir isim olduğu için bu cümlede de çatı özelliği aranmaz. Dördüncü cümlenin yüklemi ise denemek fiilidir ve bu fiil R dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bu cümlede çatı özelliği aranabilir. Bizim cevabımız 4 numaralı cümle yani D seçeneği olur arkadaşlar. Beşinci cümleye de bakalım. Beşinci cümlede geçen büyüktür ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Büyük sözcüğü isim soylu bir sözcüktür. Dolayısıyla bu cümlede de çatı özelliği aranmaz. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.